Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün yine pazardayım ve domatesim tane tane seçiliyor. Domatesimin devamını yapacağım bugün. Bir de güzel bir etli yeşil fasulye yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, günlerden perşembe nedir? Pazar günü. Pazara gittim. Yine domates konservesinin üzerini tamamlayacağım. 25 kilo yapmıştım. Bugün üzerine bir 25 kilo daha yapıyorum. Kabak aldım. Bunu kabak dolması yapacağım nohutlu. Bunun da sizinle videosunu çekip sizinle paylaşacağım. Bir de şöyle sarı kiraz aldım. Bununla da güzel bir tatlı yapacağım. Bunun da videosunu sizinle paylaşacağım. Şimdi bugün günlerden nedir? Etli Ayşe Kadın fasulye. Şimdi ben bunu şu şekil etliyi böyle yaparım arkadaşlar. Bunun kılçığı olmaz şu kenarlarında. Bu kılçıksızdır. Şöyle yaptığımız zaman çok güzel bir fasulye olur. Evet, şimdi ben fasulyelerimi ayıklayıp sonra yemeğe yapmaya geçeceğim. Evet, fasulyemi hazırladım. 1 kilo fasulye. Onun içinde şöyle 1 kilo kadar da domates soyup doğrayacağım. Bu soyduğum domates kabuklarını atmayacağım. Bunu da konservemin içine ekleyip kaynatacağım. Domateslerimi normal yemeklik doğruyorum fasulye için. Fasulyeyi pişirmeye başlıyorum. Bunun için öncelikle tencereye kıyılmış kuyruk yağı aldım ve ocağı tam olarak kısıyorum. Burada kızarsın. Evet, fasulye için soymuş olduğum domatesin kabuklarını konserveyi kaynatacağım. Tencerenin içerisine alıyorum ve bunun üzerine domateslerimi doğramaya başlıyorum. Çünkü zaten domatesi tadını ve rengini veren kabuktur. O yüzden de kabuklarını atmıyoruz. Kabuklar önemli.
Arkadaşlar, konserve yapacağınız zaman ilk tencerenin altındakilerini hani biraz daha ufaltabilirsiniz ama daha sonra doğradıklarınızı sadece dörde bölmeniz yeterli. Şu baş kısmını alın ve dörde bölün. Ben bir saatte geçen yıl ve bu yılda geçen yaptığım konservem 25 kiloydu. Bir saatte 25 kilo domatesi kavanozlara koydum. O kadar pratik oluyor. Şöyle yerleri varsa onları çıkartalım tabii ki. Ve kafasını alalım. Şöyle dörde bölelim. İşlem bu kadar. İriyip kızaran kuyruk yağının üzerine hemen kuşbaşını bırakıyorum ve sıçramasın diye ağzını kapatıyorum. Et güzelce bir sulandı. Kendi suyunu çekinceye dek yine ağzını kapatıyorum. Şöyle biraz tuz ilave ediyorum ki et daha bir lezzetli olsun. Evet, şimdi yağını koyuyorum. Biber salçası. Evet arkadaşlar, biz Adana'nın merkezi olarak etli yemeklere genelde soğan kullanmayız. Bu yeşil fasulye de soğansız olacak. Şöyle güzelce bir salçasıyla da kavrulduktan sonra hemen üzerine doğramış olduğum domatesi döküyorum. Güzelce bir karıştırıyorum. Evet, şöyle güzel bir karıştırmış olduğum tencerenin içine şimdi en son işlem olarak fasulyeyi koyacağım. Evet, fasulyeyi de şöyle üzerine boşaltıyorum. Üzerine biraz tuz atıyorum. Eti çok az atmıştım. Ve bunu şimdi kaynayınca altını kısacağım. 45 dakika kısık ateşte pişecek. Ben fasulyeyi karıştırmıyorum. Sadece arada bir şöyle gelip üstten bastırıyorum arkadaşlar. Patlıcan tavası gibi. Kesinlikle öyle alttan üste karıştırmıyorum.
Arkadaşlar, inanmayabilirsiniz. Sadece kuyruk yağı eriyinceye dek ben 10 kilo domatesi doğradım. Bunun içinde soyup yemek için doğradığım var. Bir de kendime kahvaltı için hazırladığım 3 domates var. Ve 10 kilo domatesden toplam çıkan çöp bu arkadaşlar. Mutlaka benim domates konservesi videomu izleyin arkadaşlar. Bakın hemen şöyle göstereyim. İnanmayan olabilir. Burası konserve tencerem ve geliyorum. Daha fasulyem kaynayıp da altını kısmadım. 45 dakika ve hiç pişmiş mi diye bakmadan altını kapattım. Şöyle göstereyim ve hiç su koymadım. Domatesin kendi suyuyla pişti bu yemek. Bunun tadına doyum olmaz. Hem çok pratik hem de zaten sağlıklı. Nefis bir fasulye yemeği. Evet, şöyle 10 kilodan burada 13 kavanoz var. Demek ki fasulyeye koyduğumu da eklemiş olsaydım 10 kilodan 14 800 milimlik kavanoz çıkıyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. Şimdi nereye geldik? Tabii ki fasulyenin dinlenmiş haline geldik. Şimdi artık şöyle biraz karıştırabiliriz ve lokum gibi olan fasulye arkadaşlar 45 dakikada kendi suyuyla böyle lokum gibi pişti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her zaman dediğim gibi bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.